Şu an gördüğünüz gibi kapalı. Burada 4 tane modumuzu görüyorsunuz. Auto, 30, tencere simgesi ve böyle bir, bu genellikle ekonomik yıkamanın simgesi olabilir. Farklı bir simge de olabilir. Bazen yaprak falan gibi böyle enerji tasarrufu şeklinde de gösterilebiliyor. Bu makinede bu şekilde gösterilmiş. Şimdi öncelikle Auto seçeneğimiz var. Açtığımız zaman önce gördüğünüz gibi burada simgelerimiz yanıyor, ışıklar ve burada zaman göstergemiz yanıyor. Bu ne kadar süreceğini size söylüyor. Burada her şeyi otomatik olarak kendisi yapıyor. İkinci programımız burada 30 dakikalık hızlı yıkama tuşumuz var. Diğer programımız bu tencere işareti olan yoğun yıkamayı ifade eder. Gördüğünüz gibi hem süremiz de arttı. Daha yoğun bir yıkama ve sıcaklığı da ona göre ayarlayacaktır. Daha yüksek sıcaklıkta daha yoğun bir yıkama yapacaktır. Burada gördüğünüz gibi ekonomik modu aldığımız zaman bir şey fark etmiş olmanız lazım. Zamanımız arttı. Yani suyu daha yavaş yavaş ısıtarak ekonomik tasarruf sağlar. Bildiğiniz gibi suyu çok hızlı ısıttığımızda daha fazla enerji tüketiriz. Bu yıkama daha yavaş bir yıkama. Uzun olmasına rağmen süresi daha az elektrik sarfiyatına sebep olacaktır. Gördüğünüz gibi 4 tane programımızı kullanıyoruz. Sağ tarafındaki bu simge ise durulama işareti. Burada ekstra bir durulama yapmak istiyorsanız bunu çalıştırabilirsiniz. Biraz daha kirli kaldığını düşünüyorsunuz, iyi bir durulama yapmadığını düşünüyorsanız bunu tekrar seçerek başlatabilirsiniz. Tekrar bir durulama yapacaktır size. Şimdi buradaki panel kısmına geçelim. Burada da 3 tane tuşumuz var. Bunlardan bir tanesi başlatma ve gördüğünüz gibi cancel tuşu. Yani hem başlatabiliyoruz, durdurabiliyoruz ama aynı zamanda 2 saniye süreyle basarsak bütün programı sıfırlamış oluyoruz. Yani örneğin su aldı, makine yıkama kısmına geçti ama siz durdurmak istediğiniz makineyi ve sıfırdan başka program açmak istiyorsanız bu tuşa 2 saniye basarsanız bütün program resetlenir, baştan başlar. Eğer buna 2 saniyeden kısa süre basarsanız kaldığı yerden devam edecektir program. Baştan başlamak, başka program seçmek istiyorsanız 2 saniye basmanız, resetlemeniz gerekir. Gördüğünüz gibi diğer tuşumuz ise Multitab tuşu. Bu da çok işlevli bulaşık makinenin tabletlerini kullanmak için bu modu etkinleştiriyor. Makinenin içerisindeki tuz ve parlatıcıyı optimize ediyor. Diğer tuşumuz Delay, erteleme tuşu. Buradan da bir programı başlatmak yerine bunu belli bir zaman sonra başlatılmasını istiyorsak bu tuştan zaman ayarlaması yaparak belli bir süre sonra başlatabiliyoruz. Şöyle özetleyelim. Şimdi bir tane program deneyelim. Örneğin 30'u yapalım ve çalıştırmak için Start tuşuna basıyoruz. Şu an çalışmaya başladı. Şimdi tabii ki biz çalıştırmayacağız. Durdurmak istiyorum.
Buna 2 saniye boyunca bastığım zaman gördüğünüz gibi her şey resetlendi. Bundan sonra başka programa geçebilirim. Şöyle yapalım. Örneğin ben bir yoğun programda çalıştırmak istiyorum ama bunu gece daha az elektrik sarfiyatında olmasını istiyorum. Hatta ekonomiyi de alın, daha da güzel olsun. Ekonomik modu aldım ve daha az elektrik tüketsin istiyorum. Gece çalışsın. Buradan delay tuşuna basarak bir zaman seçiyoruz. Gördüğünüz gibi 1 ve H tuşu var, 1 saat. Tekrar basıyorum. 2 saat, 3 saat, 4 saat. Bu şekilde ertelemeli bir çalışma belirleyebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi 13-14 saat sonra çalıştırmaya başlatmayı ayarladım. Bunu başlatmamız için Start tuşuna basıyoruz. Bastığımız anda gördüğünüz makine çalışmadı. Yani 14 saat sonra bu işlemi başlatacak. İptal etmek ve şimdi yıkamak istiyoruz diyelim. Bunu yapmak için de yine Cancel tuşuna 2 saniye basıyoruz. Gördüğünüz gibi her şey tekrardan sıfırlanmış oldu. Gördüğünüz gibi fonksiyon tuşlarımız bu şekilde. Sizin makinelerinizde bazı farklılıklar olabilir ama temel mantığı bu şekildedir. Siz de buna göre ayarlar yapabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.